Bugün on üç Temmuz iki bin yirmi dört Cumartesi. Hoş geldiniz. Değerli dostlar, kamuoyu emeklilerin sefaletini, açlığı, yoksulluğu ve Tayyip Erdoğan'ın beş uçakla Amerika'ya gitmesi faciasını tartışırken ana muhalefet partisi Genel Başkanı Özgür Özel yok, kayıp. Pardon ama bu tabloda sahada olmayacaksan neden C H P'nin başındasın, niçin siyasettesin? Tayyip Erdoğan, Ekrem İmamoğlu beş yılda bir kere İtalya'ya gazetecileri götürmek için uçak kiraladı diye kıyametler koparırken Özgür Özel beş uçak rezaletine neden susuyor? Keza emekli zulmü için niçin ses getirecek eylemler yapmıyor? İşte bu pısırıklığı sebebiyledir ki Mart'tan bugüne A K P az da olsa oyunu artırırken Cumhuriyet Halk Partisi geriledi ki Metropol'ün son anketi ortadadır. Evet, Türk ekonomisi yıkılmış, yere serilmişken oyu yükselen C H P değil A K P maalesef. Çünkü Özgür Özel yıkanlar kadar bile topluma güven veremiyor. C H P Genel Başkanı ya siyaseti hiç bilmiyor ve bilen bir ekibe sahip değil ya da başka bir amacın, başka bir hesabın peşinde. Hayır, öyle değilse Türkiye yangınlar içindeyken ne işin var Bosna'da ki gündem o değil. Ayrıca Bosna'da banttan yapılan konuşması kesildi diyerek Tayyip Erdoğan'ı sahiplenmek Allah aşkına neyin nesi? Sen Erdoğan'ın rakibi ve alternatifi misin, fedaisi misin? A K P heyetinin bile yapmadığını yapmanın nedir anlamı, nedir açıklaması? Sorsanız bu şekilde güya İslamcı seçmene güven verip A K P tabanından oy alacak. Bakın, değil dünyadan, Türkiye'den bile haberleri yok. Zira Özgür Özel'in İslamcı cenahtan oy alması mümkün değil ki Kemal Kılıçdaroğlu da aynı hataya düşmüştü. Özel'in soluk almaksızın sert muhalefet yapacağı iki konudan biri ekonomik buhran, diğeri göçmen sığınmacı istilasıdır. Realite bu iken onun gündemi, onun yaptığı meleklerin cinsiyetini tartışmak misali yumuşama ve Bosna gibi boş işlerdir. Daha önce de ifade ettim. Özgür Özel'in bu tavrı cehaletten ziyade ihtirasa ve projeye endeksli, zira dikkat edin Tayyip Erdoğan'a karşı çok dikkatli.
otuz bir Mart seçimlerinden sonra üç buçuk ay oluyor, Erdoğan'a karşı kırıcı tek bir ifadesi yok. Oysa Tayyip Bey son yirmi iki yıldır en zayıf dönemindedir ve üstüne gitmek C H P'ye artı, A K P'ye eksi yazacak. Şu halde takınılan bu tavrın bir manası ve perde arkası var ki işte o anlaşılıp uzlaşılan proje ortaklığıdır. Diyeceksiniz ki böyle bir ortaklığın olamayacağı Özgür Özel'in iki bin yirmi sekizde Cumhurbaşkanı adayı değilim, adayımız ya Ekrem İmamoğlu ya Mansur Yavaş'tır mesajlarıyla ortada. Doğru, böyle bir mesajı hatta örtülü taahhüdü var ve Özgür Özel gerçekten Cumhurbaşkanı adayı olmak istemiyor ve olmayacak. O zaman proje ve ortaklık ne derseniz haftalar önce birkaç kere anlattım. Parlamenter sisteme geçmek. Evet, Tayyip Erdoğan'la Özgür Özel bu konuda anlaştılar. Birinci husus, Erdoğan yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçiminde bir daha asla yüzde elli artı bir oy alamayacağından yüzde yüz emin. Çünkü rakip ya İmamoğlu ya Mansur Yavaş. Aynı şekilde yüzde kırk ile Cumhurbaşkanı seçilmesi teklifinin kabul görmeyeceğinin de farkında. Buradan hareketle tek çıkış yolu olarak parlamenter sisteme geçmeyi görüyor. Evet, Erdoğan'ın iktidarın değişmesi durumunda hesap vermemek için başka bir seçeneği yok. Parlamenter sisteme geçmek için de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'le uzlaşı ve mutabakata varması gerekiyordu ki bunun ilk adımları atıldı. Kesin bilgilerimle ifade ediyorum, Bülent Arınç otuz bir Mart seçim sonrası hemen devreye sokuldu. Özgür Özel'e seçenekler götürdü ki bunlardan biri Tayyip Erdoğan az yetkili Cumhurbaşkanı, Özgür Özel Başbakan formülüdür. Nasıl olacak derseniz, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın bu aralar şiar edindiği Türkiye'nin yumuşaması ve normalleşmesi için A K P C H P koalisyonuyla Özgür Bey'in başbakan, Erdoğan'ın da Cumhurbaşkanı olmasıyla. Israrla altını çiziyorum, aktardıklarım fantezi filan değil. Net proje ki Özgür Özel'in durduk yerde yumuşama ve normalleşme demesi ve de kendini bu iki kavrama angaje etmesi de bundan.
Peki bu nasıl olacak derseniz o da şöyle olacak. Proje uygulamaya sokulduğunda bütün saray medyası harekete geçirilecek, ard arda anketler yayınlanacak ve halkın parlamenter sisteme dönüşü istediği belirtilecek, bu şekilde kamuoyu oluşturulacak. Cumhuriyet Halk Partisi bu talebe doğal olarak mecburen katılacak. Zira parlamenter sisteme uzun zamandır angaje durumda. Tayyip Erdoğan da güya oluşan bu toplumsal talebe cevap verme adına fedakarlık yapıyormuş gibi ortaya çıkıp ülkem için evet deyip şov yapacak. Bu şekilde de A K P ile C H P anayasa değişikliği için masaya oturacaklar. Değişikliklerde Cumhurbaşkanı yetkileri kısıtlanacak ve doğal olarak yeniden başbakanlık getirilecek. Tayyip Erdoğan'la Özgür Özel de bu iki makamı aralarında paylaşacak. Hadise bu kadar açık, bu kadar basit ve net. Yine hatırlatayım, Erdoğan C H P ile yeni anayasa için anlaştık demesine rağmen Özgür Özel bunu haftalar geçti hala yalanlamadı. Yani böyle bir anlaşmamız yok demedi. Bam teli ve püf noktası ise ifade ettim. Özgür Özel'le Erdoğan'ın yumuşama ve normalleşme ifadeleridir. Peki Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaş ne olacak derseniz hiçbir şey olmayacaklar. Bir sonraki belediye seçimlerinde muhtemelen C H P'den belediye başkan adayı bile gösterilmeyecekler. Plan, proje, hesap aynen böyle. Kimileri Özgür Özel buna evet demez diyebilir. Ancak Özgür Özel bunu yapmazsa, yani A K P'den gelecek parlamenter sisteme geçelim teklifine hayır derse, iki bin yirmi sekizde Ekrem İmamoğlu ya da Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olacak ve kendisi C H P müdürü olarak kalmaya devam edecek. Söyleyin lütfen, genç yaşında C H P Genel Başkanlığına bir şekilde ulaşmış biri eline geçen başbakanlık şansını kullanır mı, kullanmaz mı? Dürüst olalım, kullanmak isteyecektir ki böyle bir egoistlik insani bir hal. Buradan hareketle hiç kimse bugüne bakarak yarın hakkında peşin bir hüküm vermemeli. Siyasi mühendisliklerle yirmi iki yıldır iktidarda olan Tayyip Erdoğan, kaybedeceği bir seçime girmeyeceği gibi öyle bir seçimi de yaptırmaz. Seçimi yaptırmamanın yolu da sistemi değiştirmek, yani parlamenter rejime geçmektir.
Bakın Özgür Özel'in Şehzade'de susması, Bosna'ya gitmesi ve de cuma namazı kılmaya başlaması gibi şeyler A K P ile ortaklığa ısınma turlarıdır. Özgür Özel'in tek ve büyük korkusu ise bu sürece girilirken C H P ve muhalif kamuoyu ile Ekrem İmamoğlu'nun hemen harekete geçip kendini olağanüstü kurultayla devirme ihtimali. Bu olasılığı bertaraf etmek için de planlanan İmamoğlu'na siyasi yasak getirilmesi. Yine Kemal Kılıçdaroğlu'nun politikayı bırakmadım demesi ve sahnede olmasını da Özgür Özel'in bu planını uygulamaya koyduğunda önünün açılacağını düşünmesidir diyenler var. Kısaca sonbaharla beraber pek çok şey keskinleşecek, ortaya çıkacak. Lakin kesin olan Özgür Özel'in kişisel arayışlar içinde olduğu ve A K P'ye bu sebeple sert muhalefet yapmadığı. Özgür Özel demişken Suriye'ye gideceği açıklanmasına rağmen ortada hiçbir şey yok. Tersine Beşar Esad yönetiminin yayın organı El Vatan bu iddiayı yalanladı. Önce Gazze, şimdi Suriye'ye gitme olayı fiyasko oldu ki C H P Genel Başkanı bu duruma düşmemeli. Kesin olmayan şeyler kesin gibi açıklanırsa Özgür Bey'e artık kimse inanmayacak, kimse güvenmeyecek. Değerli dostlar, gündemdeki diğer sıcak başlıklara gelirsek, Nagihan Alçı'nın Yunanlı diplomatlarla beraber çekilmiş yeni yeni fotoğrafları ortaya saçıldı ki bu durum izaha, açıklamaya muhtaçtır. Sorulan soru bu kadının Yunan istihbaratına çalışıp çalışmadığı. Öyle değilse nedir o Yunanlı diplomatların özel yemeklerine katılmalar? Nedir sık sık Yunanistan'a gitmeler? Keza sevgiliyiz açıklaması yoksa istihbarat ilişkilerinin ortaya saçılmasına karşı kamuflaj mı ve söz konusu diplomat apar topar neden geri çağrıldı, neden geri çekildi? Görüyorsunuz, yıllar yılı A K P ile FETÖ'ye silahşörlük yapan Nagihan Alçı bakın meğer neymiş, kimmiş. Böyle bir şey eğer tersinden olsa, yani o fotoğraflarda muhalif bir gazeteci olsa casusa suçüstü denilerek kıyametler koparılır, gazetelerde manşetler atılırdı ki Nagihan ile Rasim Ozan bağlamında tek bir satır yok. Rasim Ozan bağlamında da medyaya yansıyan haber şu: İstanbul Havalimanı görevlilerine ağır küfürler etmiş. Durum böyleyken bu iki isme hala gel buraya ifade ver diyen de yok.
Değerli seyircilerim, gelelim Tayyip Erdoğan'ı bekleyen şahsi tehlikeler ve Amerika'ya kaçma iddiasına. Ahmet Davutoğlu dün Erdoğan'ın kendinden rövanş yani intikam alınmaması için bugünden demokratikleşme adımları atmasını tavsiye etti ki vallahi ne demek istedi kimse anlayamadı. Aynı Davutoğlu Beşar Esad'la görüşmeye de karşı çıktı ve ele ne geçecek gibi tuhaf bir soru sordu. Allah aşkına problemi çözmek için görüşmeyeceksin de istihareye mi yatacaksın? Beddua seansları mı düzenleyeceksin veya var olan yıkıma devam mı diyeceksin? Dışişleri Bakanlığı yapmış biri on üç yıldır kangren olan sorunu aşmak için görüşmeye nasıl hayır diyebilir? Ahmet Davutoğlu hala öfkesi aklının önünde olan, kafası karışık bir akademisyen ve battıkça batıyor. Oysa yapması gereken hedefimiz, projemiz buydu, lakin öngörümüz tutmadı demesiydi ki bunu söylese bu konuda bu kadar hedef alınmaz, bu kadar ezilmezdi. Tayyip Erdoğan'ın Amerika'ya kaçacağı iddiası da yine bir İslamcıya ait. Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Vekili Profesör Doğan Aydal böyle bir sözü etti ancak edilen sadece laf, yani altı boş. Pardon, niye kaçacak, nasıl kaçacak hiçbir şey ortaya konmadı, hiçbir şey söylenmedi. Oysa kaçacak denilen Erdoğan'ın hala ağzından çıkan her söz kanun olabiliyor ve her şeye hakim, devleti tek başına o yönetiyor. Partisi de Cumhuriyet Halk Partisi ile başa baş, halk desteği de var. Bu itibarla bu sözün bugün itibarıyla geçerliliği, zemini yok. Tayyip Erdoğan ancak halk kanunsuz şekilde sokağa çıkıp isyan ederse ve isyan bastırılmazsa Türkiye'yi terk edebilir ki öyle bir durumda da gideceği adres Amerika'dan ziyade Avrupa, yani İngiltere ya da Fransa olur. Lakin bütün bunlar uçuk iddialar ve ondan önemlisi kim olursa olsun hukuk dışılık onaylanamaz. Noktalarken lütfen videomu paylaşın ve beğenin. Bunun size maddi manevi hiçbir külfeti yok.